Selam. Bu benim yakut kolyem. Yaz boyunca kurudular, güneş yaktı. Ama ben dikmekten vazgeçmedim. Bu saksımı da yaz boyunca diktim ve kışa hazırız artık. Evet, büyüyeceğiz. Çok güzel olacağız. Harika olacağız. Bak görüyor musun? Çok tatlı çiçeğiyle bak, çiçek de verecek. Az var zamanı ama bekleyeceğiz artık. Ne zaman verirse onu da çekerim sana, hiç merak etme. Evet, bak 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 bak, böyle de güzel güzel uzadılar. Şu dolgunluğu görüyor musun? Harikalar harikalar, yeniden çıkıyorlar. Evet, yakut kolye. Şöyle çevireyim çevireyim, bak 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 bak, güzelliğini görüyor musun? Çok güzeller. Tam senin evine göre. Hadi görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.